Hepinizin her derdine koştum ben. Hepinizi kardeşim bildim, hepinizi. Gerekse sizin için canımı verirdim. Ama yok. Lan ben iki ateş arasında yanarken neredeydiniz siz? He, neredeydiniz? Ben niye her şeyle tek başıma savaştım?
Yani seven insan kıskanır. Ben seni sevmiyorum ki. Nedir bize verdiğin zarar ya? Bırak kardeşimi.
Verdiğim zarar mı? Git artık.
Git bence. İstemiyoruz seni. Bu oteli başınıza yıkarım sizin.
Açmıyorum. Bir sakin ol, beni dinle.
And if you hear this sound, then go bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. The D J, please turn up the bass to the max. Please just rewind, let me shake it to the max. Shake it to the max.
Devran kim lan? O artist mi? Elinden geleni ardına koymaz.
Yakında görürsün kim olduğunu.
Ben seni abim gibi kabul ettim biliyor musun Devran? Hatta daha fazlasını zannettim. Ben sana... Ben sana ortak dedim.
Samet bak.
Sen benim ortağım falan değil misin? Sen benim hiçbir şeyim değil misin?
Daha değil gitme baba, silinmez aklımdan. Yazık etme bana, elimi tut, kalk uyan o mezardan. Ölemezsin baba, büyümedim hala.
Doğan dur.
Doğan kim?
Devran'ın abisi.
Devran'ın abisi mi var?
Vardı. Öldü.
Ben kim?
Senin hiç çok sevdiğin biri öldü mü?
Feryadım bazen bir şarkı.
Öldü. Sesini unuttum artık.
Zaten duymazlar, hep dilimde kan sözü.
Ben soyumuz sürsün istiyorum. O kadar.
Bekleyemedin ki sürsün.
Şimdiye kadar olsaydı olurdu.
Bana bak. Sen Devran'ın yorganının altına girdin diye başın göğe erdi sanıyorsun ama... kimi kendine düşman ettiğini iyi bil.